Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye Hollanda maçını karşılaştıracağız. Bakalım kim yenecek? Başlıyoruz o zaman. Leipzig Stadyumunda. Aslında maç Leipzig Stadyumunda oynanmıyor arkadaşlar ama çeyrek final yapma yoktu. Ben yarı final yaptım o yüzden. Ve De Jong görüntüde bayağı hırslı, bayağı iddialı iki bir takım, sürpriz yapabilecek iki takım. Ve Türkiye maça başlayacak. Barış Alper, Arda, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, Orkun kanattan bastırdı. Abdülkerim Hakan kaptırdık. Xavi Simons orada etkili. Geldi. Gakpo, Jari Gakpo, Mert Günok. Barış doğru bir top ama Donyell Malen. Donyell Malen. Gakpo, Cody Gakpo, Mert Müldür. Mert Müldür. Ama Hollanda geri kazandı topu Donyell Malen. Donyell Malen, dikkat etmemiz lazım. De Jong vuruş. Top ağlarımızda. Top ağlarımızda attı golünü Xavi Simons. Dakikada 12'de birinci golümüzü yiyoruz. Sağlık olsun, bizim olsun diyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Orkun kaptırdı. Dumfries. Xavi Simons. Memphis Depay. Dumfries. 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 Boşluk bir pas arıyor şu an. Xavi Simons'a yerde. Xavi Ferdi almaya çalışıyor. Xavi. Depay. De Jong olmadı, vurdu ama olmuyor. Arda Güler. Arda gitti. Olmadı. Mert Müldür. Mert olmadı. Memphis Depay, Xavi Simons. Dikkat etmemiz lazım. Xavi. Simons, Mert Günok. Ve Hollanda korneri kullanacak. Memphis Depay ile korneri kullanacak şimdi. Hollanda. Donyell Malen, Donyell Malen, dikkat etmemiz lazım. Reijnders, Mert. Mert, Mert, Mert.
Mert şimdi ne yapıyor? Mert ileriye doğru oynadı. Yine Hollanda etkili yapıyor hava toplarında. Abdülkerim uzaklaştırdı ama Reijnders Hollanda atakta dikkat. Dumfries. Xavi Simons, Abdülkerim. Ve Kerem'e sarı kart. Ve Orkun orada küçük bir itiraz yaptı. Ve gözler kameralar Kerem Aktürkoğlu'nun önünde ve Hollanda taraftarı burada seviniyor. Xavi Simons, Dumfries, Maylan olmadı. Mert topu dışarıya bıraktı. Xavi Simons'un attığı gol. Mert şimdi iyi bir pas vermesi isteniyor. Mert. Hollanda yine Hollanda. Gakpo, Cody Gakpo, Cody Gakpo iyi attı çalım ama dikkat etmemiz lazım. Daniel Malen. Daniel Malen birinci yarının sonuna çok az kaldı. Memphis Depay ikinci golü bulabilecek mi? Hollanda, Reijnders. Mert Müldür, Hakan, Kenan uzaklaştırıyoruz yavaş yavaş. Kenan gitti, attı, atmadı çalımını Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. İyi gidiyoruz. Haydi. Ve birinci yarıyı bitirdi hakem. Ve ikinci yarıya Hollanda başlıyor. Bayağı üstünlük kurdular da. İlk 45 dakika. Van Dijk. Gakpo. Cody Gakpo. Gakpo iyi sıyrıldı oradan. Daniel Malen. Frank de Jong. Frank de Jong. Reijnders. Arda aldı şimdi Arda. Haydi Arda. Barış. Barış olmadı. Van Dijk. Xavi Simons. Memphis Depay. Memphis Depay. Cody Gakpo. Reijnders saniye ataktalar. Dikkat etmemiz lazım. Geliyorlar. Ferdi aldı. Yavaş yavaş üstünlüğü ele geçirmeye başlıyoruz bu yarıda. Ferdi yattı çalımını. Ferdi arkayı gördü. Abdülkerim hava topu attı. Hava topunu yine sağlayamıyoruz. Dumfries. Dumfries. Xavi Simons. Reijnders.
Vuruş Mert attı, kurtardı. Mert. Ve değişiklik olacak. De Ligt oyunda, Geertruida oyundan çıkıyor. Ve Kenan oyundan çıkıyor. İrfan Can Kahveci oyunda. Depay, Memphis Depay. Kerem uzaklaştırdı. Barış, Mert. Mert havaya attı. De Jong aldı. Xavi Simons. Xavi Simons. Etkili geliyorlar. İrfan Can aldı. İrfan Can. İyi gitti ama arkaya vermeyi seçti Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem. Kerem olmadı. Top bizde hala şu an Orkun. Kerem Aktürkoğlu. Kerem etkili şutlar çeker oradan Barış. Barış. İrfan Can. Olmadı. Nathan Ake. Nathan Ake kaptırdı. Arda kaleci. İkinci vuruş olmadı. Depay, Memphis Depay, De Jong. Daniel Malen. Daniel Malen. Cody Gakpo. Cody Gakpo. Kaan Ayhan. Orkun, Hakan Çalhanoğlu. Bizim için dakikalar kısalıyor. Hollanda için dakikalar için çok iyi geliyor. Barış, Barış. Arda, Arda verdi Orkun'a. Atak yapabiliyoruz artık şu an. Şu dakikalarda Dumfries, önemli ataklar var burada. Van Dijk. Dumfries. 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 Reijnders. Reijnders. Yetti şimdi Reijnders. Xavi Simons. Xavi. Dumfries. Depay. Memphis Depay. Memphis Depay. Dumfries. Dikkat etmemiz lazım. Dakika 86. Dakikalar çok hızlı geçiyor. Bizim için kötü dakikalar. Ve Vermeeren oyuna giriyor. Dumfries oyundan çıkıyor. Ve Barış oyundan çıkıyor. Enes oyunda. Arkadaşlar Enes sakat ama Enes'i çıkartmayı unutmuşum ve Arda Güler sakat. Vuruş Mert. Mert. Arkadaşlar Arda Güler sakat dediğim oyunda sakat. Haberiniz olsun. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çok iyi gitti. Kerem adeta şimşek gibi gidiyor. Olmadı, kaptırdık ve maç bitti. Hollanda yarı finalde. Hollanda yarı finalde, Türkiye çeyrek finalde veda ediyor FIFA 24'e göre arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar ve bye bye.